Mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün patlıcan musakka yapacağım. Malzemelerimi sayayım öncelikle. Şöyle bir kilogram kadar patlıcanım var. Bir tane irice boy soğanım var. Üç tane yeşil biber kullanacağım. Şöyle bir altı tane kadar da domatesim var. Domateslerim biraz küçükler. Büyük olursa dört beş tane de yeterli olur. Yani bir kilogram kadar patlıcan, yarım kilogram kadar domates, üç tane biber, bir tane kuru soğan irice, şöyle üç dört diş de sarımsağım var. Onları doğrayarak başlıyorum hemen. Patlıcanlarımı şöyle kesip alacalı soyacağım. Bu şekilde doğrayacağım. Yarım ay şeklinde. Bu şekilde doğrayacağım hepsini. Evet, bütün patlıcanlarımı doğradım bu şekilde arkadaşlar. Hazırladım. Şöyle üzerine bir çay kaşığı kadar tuz alıyorum. Ve üzerine çıkacak kadar oda sıcaklığında su alıyorum. Şöyle üzerine bir tabak kapatarak diğer malzemelerimi doğrayıncaya kadar bekleteceğim. Soğanımı da yemeklik doğruyorum. Çok ince olmayacak şekilde, çok iri de olmayacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Bu şekilde doğruyorum. Biberlerimin de bu şekilde tohumlarını alarak doğrayacağım. Çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Domateslerimi de arkadaşlar kabuklarını soyacağım. Ve domateslerimi de yemeklik doğrayacağım. Evet, sarımsaklarımı da şöyle minik minik doğradım arkadaşlar. Bu şekilde doğrayacağım şeyler tamam. Suda bekletmiş olduğum patlıcanlarımı sıkarak suyun içinden alıyorum. Fırın tepsime alıyorum.
Patlıcanlarımın üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber alıyorum. Bir çay kaşığından biraz fazla tuz alıyorum. Yarım çay bardağı elli milim sıvı yağ alıyorum. Bu şekilde güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Evet, iki yüz derecede ısınmış olan fırınıma alacağım. Kızarıncaya kadar pişireceğim. Tavama üç yüz gram kadar kıyma aldım. Ocağımı yaktım. Şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Yani üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Harlı ateşte rengi dönene kadar kavuracağım. Evet, kıymamın rengi dönene kadar kavurdum. Bu aşamada doğramış olduğum soğanı alıyorum. Onu da şöyle bir sararıncaya kadar kavuracağım. Soğanımın da rengi sarardı. Bu aşamada sarımsakları alıyorum. Bu aşamada biberlerimi alıyorum. Onunla da şöyle bir karıştırıyorum. Domatesimi alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Bir çay kaşığı karabiber alıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı biber domates salçası karışık alıyorum. Şöyle bir ezdiriyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Domateslerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, bir on beş dakika kadar pişirdim domateslerimi. Şöyle açıyorum. Domateslerim yumuşamış. Çok fazla da pişirmeye gerek yok. Fırında tekrar pişecek. Bu kadar yeterli. Üzerine kaynar su alıyorum.
iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle üç bardak kaynar su aldım arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şöyle altı yedi dakikada bu şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, iki yüz derecede otuz dakikada kızardı benim patlıcanlar. Pişen sosumu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Tekrar sıcak fırınıma alacağım. on beş dakika kadar pişireceğim. Evet, son olarak fırına aldıktan sonra da on beş dakika pişirdim. Gerçekten harika bir lezzet oldu. İnşallah sizler de yapar, beğenir, memnun kalırsınız. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.